Özellikle Sayın Saran'ın bunu dinlemesini rica ediyorum. Sayın Sadettin Saran'ın, çünkü seçildiği takdirde onu da etkiliyor.
Ben yemeyeceğim.
Aç değil misin?
Değilim.
iki bin on üç yılı... Arkadaşlar istifa diye bağırmanıza gerek yok. Yarın zaten seçim var. Sonuçlarını göreceğiz hep beraber. Dediğimiz noktaya geldik. Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum. Televizyona çıkalım dedim, tenezzül etmediniz. Kavga etmek istiyorsanız hadi yapalım. Şimdi Sayın Başkan.
Ya Sayın Fenerbahçeliler, lütfen herkes kendine gelsin. Burası Fenerbahçe Spor Kulübü Kongre Salonu. Lütfen, lütfen, lütfen ama. Bak yirmi sene bu kulübe hizmet ettim. Çocuğumun her şeyimin nafakasını bu kulübe verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor. Ayıp oluyor, sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun. Yapmayın böyle, yapmayın. Lütfen birbirimize saygılı olalım. Bak saygıyı yitirirseniz o söylediğim söz, Fenerbahçe bölünür dediğim söz buraya gelir. Ayıp ya. Ayıp ya.